Ekin ya. Çok sıkılıyor canımız. Zaten bu balonları neden yaptık ki?
Evet.
Ya bir bakalım şöyle dolaşalım bence. Ne yapacağız ki? Aa, arkadaşlar siz de mi buradaydınız?
Dedi.
Anneciğim bugün ne yapıyoruz?
Evet, balonlarımızı şişirdik. Ödül, ödül ve ceza oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, balonu patlamaya gidiyor.
Anne kaç tane ödül vardı? Bilelim.
Sanırım beş tane var.
Ne dedi?
Ya da bir tane var.
iki veya üç tanesi de
Ben bunu
Ceza.
boş.
patla.
Boş. Diğerleri de küçük cezalar böyle.
Araba patlıyordum.
Başlayalım mı? Şimdi bekle Ekinci.
Ne? İlk önce ben.
Hayır, şimdi şey yapıyoruz.
Hı.
Anneciğim şimdi karıştırıyorum.
Oradan seçiyorsunuz. İlk Ekin seçsin.
Ay ben seçeyim.
E mi çıkacak, Ö mü çıkacak? Ona göre
Tamam.
Ben
kim patlatacağını bulacağız.
Ah. Şu. Ama açayım. Aç. Açayım mı?
neden?
Ü geldi.
Doğru derdi.
Ü al. Bakayım hadi al.
Evet, hangisini seçiyorsun Ekin?
Bu, bu, Ü. Patat, patat.
Patlama diyorum.
Ama sen yapacaksın Ekin, böyle hızlı hızlı yap böyle. Birden pa yap.
Ha, okey. Bir. Ben mi patlatayım?
İyi, sen patlat hadi, kardeşin sana söyledi.
Bir, iki. <laughs> Korkuyor musun anne?
Korkma korkma, patlat.
Bir, iki,
Ya patla.
bir, iki, üç, üç.
Evet. Aa, hepsi gitti.
Aa!
Arkadaşlar biz bunu yapalım. Hemen geliyoruz.
Yapalım arkadaşlar. Azıcık sahnemiz olacak burada.
Evet, gerçekten.
Görüşürüz. Arkadaşlar içinden bir şey çıkmadı.
Araba çıktı.
Herhalde kayboldu anne.
Renkli bir kağıt ya da boş olabilir.
Aba.
Şurada bir küçük sarı bir şey var.
Anne bu.
O olabilir mi?
Anne yok, ben de bakmıştım, o da değil.
Al onu o zaman. Getir bana.
Araba çıktı.
Aa, siyah bir şey.
Bu. Bu çıktı bana.
O zaman demek ki boştu. Mavi balonumuz.
Anne. Aa! Bu anne boş değildi gerçekten.
Başka patlatalım. Ekin seç hadi. Sen patlat.
Anne falan şeyler yoktu.
Hadi Ekin.
Çıktı.
Göster bakalım. Göster, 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 göster.
Ama bende sıra anne şu an.
K. K çıktı.
Anne ama şimdi bende sıra değil mi?
Tamam olsun. Şimdi Ekin patlatsın o küçük.
Tamam hadi.
Ekin hadi patlat. Al kürdanı.
Buradaydı. Burada. Burada.
Hadi kürdan nerede?
Bekle.
Arkadaşlar bekleyin, alacağız şimdi bir şey. Tabii ki de acaba.
Ekin bununla patlat anneciğim. Tut burasından. Evet, değdirdiğinde patlar. Hadi bakalım Ekin.
Arkadaşlar.
Bir daha. Bir daha.
Sen.
Sivri yerini yapmıyor musun? Evet, pat. Ben tutayım.
Patlat.
Tutayım, patlat. Evet.
Aa,
Ne çıktı? Kağıt.
aa boş bu.
Kırmızı mı boştu?
Evet.
Aa, hep boş çıktı.
Anne az önce mavi boş değildi. Bir yere kayboldu. Onu da arıyorum.
Tamam, onu bırak oradan. Evet, buradan devam ediyoruz.
Anne içine hiçbir şey yok.
Özgü hadi sıra sende. Ver bana onu da.
Ben de.
Evet, sıra sende Özgü.
Seçeyim.
Al.
Ver. Boş.
Ne çıktı sana?
Hmm, şunu.
Hangisi?
İnşallah E. Çıktı. Bir, iki, <laughs> bir, iki.
İki. Ay.
Ay içinden hiçbir şey çıkmıyor ya.
Patlamasıyla uçuyor olabilirler mi kağıtlar?
Anne bakalım dur bir.
Bana ne çıkıyor?
Hiç ceza meza yapamadık.
Yok.
Yok mu içinde?
Yok.
Allah Allah. Ekin sen patlat, seç.
Bu da.
Evet, hangisi anneciğim? Ö. Seç.
Aa.
Evet, Ö o anneciğim. Patlat.
Aa.
Oo, Ekin.
Aa, çıktı, çıktı, çıktı.
Evet, hemen açıyoruz. Ekin'e ne çıkmış bakalım.
Dur.
Evet, evet.
Bir, iki kere mi?
Bedava.
Bakayım. Çevir bana.
İyi. Bakın arkadaşlar.
Çıkıyor.
İki kere zıpla. Ekin ceza.
Hadi.
İki kere zıplıyorsun. Zıpla bakalım.
Zıpla. Bir.
İki ama hepsini açmışım. Tamam değil.
Evet, zıpladı. Şimdi Özgü sende.
Ana E'yi patlattın.
Özgü bak, e, harfleri bırak anneciğim.
Ekin açmıyor.
İstediğini patlat, seçiyorsun.
E. E. Dur arkadaşlar. Girmiş. Bir. İki. Bir. İki.
Evet, bu da bana.
Üç. Dur. Dur. Bir.
Ablam patlatsın anneciğim.
İki.
Bak bunlar da bana.
Üç. <laughs> Patlamıyor. Bir.
Bu da bu.
İki.
Evet.
Bu da bana.
Ceza. Ceza mı?
Evet, hemen okuyorsun, hemen okuyorsun.
Anne ikinci cezanı yapmadı bile.
Ama.
Cezamızı da yapmalıyız.
Evet Ekin o. Onu da sen patlatacaksın. Bekle anneciğim.
Ama tut tut.
Evet oku, Özgü okusun.
İç, iç, için, e, içine bu, buz.
Ama tut tut.
İçine buz koy.
Anne kaçacak mıyız şimdi?
Evet.
Tamam.
Hadi bir yer.
Ekin patlatsın. İçine buz koyacağız. Ekin patlat.
Hadi gel tut.
Tutuyorum Ekin hadi.
Anne ya.
Tut tut.
Tutuyorum anneciğim. Bir daha bir daha az önce yaptın ya patlattın. Hadi.
Hadi.
Ben.
Patlatayım mı? Anne.
Nereye çıkacak?
Dur. Arkadaşlar korkuyor, o yüzden patlatıyorum baba. G, G. Ben harfim.
Abi abi.
Bir, iki. <laughs> Bunu patlatalım.
Patlat.
Bir, iki. Ah, Ekin çek.
Hadi. E değdirsene bir şey olmaz.
Bir, iki. Bir, bir.
Patlat.
Hadi.
Üç.
Patlat.
Sert patlatsana anneciğim geldiğinde.
Bir, iki. Aa!
Patlat.
Patlat şurada.
Tamam arkadaşlar. Bir, iki. Ha, şimdi, ah, ama Ekin benim mi o?
Evet ne çıktı? Ekin okusun ablan. Onu al yerden.
Benim dondurma.
O Ekin'in.
Ver ben okuyayım hemen.
Ekin'in o.
Ekin'in cezası da kardeşine sarıl.
Sarı. Ya!
Tamam. Şimdi bu sefer Ekin patlatıyor Özgü.
Anne. Ben.
Senin cezan var, unutmadık.
Arkadaşlar Ekin'i de keşke ben çekseydim.
Buzluyu. Patlat.
Bir.
Patlat.
Hadi tut. Bir. İki. Patladı.
Çıktı mı? Boş muydu?
Ay boş değildi. Çıkmadı. Nerede? Arkadaşlar ya hiçbir yerde
Maviyi de patlat Özgü. Patlat maviyi de. Mavi kaldı. Onu da patlat.
Anne de.
görüşürüz. Ekin'in nasıl? Bir. İki. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar.
Bir tane daha.
Ben balonlara korkuyorum patlatarken.
Evet. Kim?
Bir.
Ben atacağım.
Herkes korkar biraz.
Hadi patlat.
Beraber. Wow.
Çıktı mı?
Bilmiyoruz.
Çıktı mı?
Terliğimin arasına girdi.
Aç aç.
Çıkmış, terliğimin arasına girmiş Özgü.
Bir de bu.
<laughs> Anne. O, ko, ko, uç, kuhuç.
Bu nerede? Bu.
Ne yazdın? Anne ne yazdın sen buraya ya?
Hmm.
Bu nerede?
Koltuktan atla. Çık oraya.
Bu.
Tamam. Arkadaşlar atlıyorum. Anne buraya çıksam.
Bana da nerede bunda?
Tamam. Atlıyorum. Aa! Bir. İki.
Evet.
Ya ben de.
Arkadaşlar benim içime buz koyacaktık yani.
Ya ben.
Hemen geliyoruz.
Atıyoruz içine.
Evet, küçük bir buz aldık. <laughs> Arkadaşlar Özgü'nün cezasıydı.
Eridi mi?
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Abone olmayı, tintine basmayı,
Anne çiçek buz nerede?
abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Anne çiçek buz nerede?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın Ekin.
Çiçek buz nerede?
Bye.
Anne.